Bizi düşündüm bu bayram yine, sonsuz mutluluk doldu içime. Bir de geçmişi düşündüm sonra, tatlı anılar çıktı karşıma. Hani eski bir resme bakarken, hani yılları sayar da insan, hani birlikte mutluysa zaten bayram böyle bir şey. Hani eski bir resme bakarken, hani yılları sayar da insan, hani birlikte mutluysa zaten bayram böyle bir şey. Bayram böyle bir şey.
Nesillerdir her bayram birlikteyiz. Kent, elden ele mutluluk.
İstersen fizanda ol, istersen yan kapıda ya da dağ başında. Şu üç günlük dünyanın üç günü bayram olsun. Sevdiklerin yanında, sevdiklerin canında, cana candan yakın. Bugün bayramsa eğer, güller açsın yüzünde, bayramlar gülmek ister, işi olmaz hüzünle.
Tam 144 yıldır mutlulukların başladığı bir yer var. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası. Mutlu bayramlar Türkiye.
Yeni tasarlanmış Bloksan Termotuğla ile şimdi daha az enerji, daha az kirlilik, daha fazla tasarruf. Bloksan çok farklı tuğla.
Kadının güzelliğinin sırrı Q-Life'da saklı. Q-Life, Sirade çeşitleri tüm seçkin parfümerilerde.
Temelden çatıya her yapıya 60'ı aşkın ürün çeşidiyle hizmetinizde. Bloksan çok farklı tuğla.
Tekmar Shop. Aynı gün hızlı kargo. Teknolojiyi bizimle yakalayın. Çiftlikten sofraya güvenli gıda. Özvet süt ürünleri.
İş Bankası'ndan geleneksel bayram kredisi. İster aylık %0,55 faizle, ister peşin komisyonla faizsiz. Geleneksel bayram krediniz yine İş Bankası'ndan.